E, Dişiliği arttırmak üzerine cümleler ve dişil enerjiyle özellikle barışmak üzerine cümleler. Bir kere her şeyden önce biz dünyanın içinde yaşıyoruz. Yani son derece dişil bir enerjinin içinde yaşıyoruz bir taraftan ve dişil şekilsiz ve belirsizdir. Eril daha çok şekilli ve belirlidir. O yüzden dişil ve eril bir düzlemin içindeyiz, bir birleşimin içindeyiz. Bir kere her şeyden önce en yüce, en içinde olduğumuz dişil, e, ana dişil enerjiyle yani dünya anneyle bir taraftan barış imzalamamız, olduğumuz evrenin yani bütün o e, sonsuz düzlemle barış imzalamamız lazım. O yüzden düzenli olarak dünya ile meditasyon yapın. Hatta YouTube kanalımda da Dünya Anne meditasyonu var. Onu da yapabilirsiniz. Dikkatinizi Dünya Anne'ye koyun ve Dünya Anne seni seviyorum ve olduğun gibi kabul ediyorum. Senin içinde olduğum için şükürler olsun. Bu bedene sahip olduğum için şükürler olsun. Çünkü bu beden de dişilden tamamen. Ve her erkek bile ilk başta anne karnında ilk başta dişil oluyor, sonra erile dönüyor. O yüzden ilk dişille maksimum ölçüde barış imzalamak lazım. Çünkü ana kök dişil. O yüzden ana tanrıça, ana ilahi enerji. O yüzden ilahi anneye, ilahi kaynağa sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sonsuz dişilin içinde olduğum için teşekkür ediyorum. Şükürler olsun. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Hayal edebileceğimden, düşünebileceğimden çok daha fazla lütfen beni arındır, şifalandır, bana mucizelerini yarat. Kendimi senin güzel enerjilerine bırakıyorum diye düzenli olarak meditasyon yapın ve niyet edin. Ve e, kalbinizin oturduğunuz yerden Dünya Anne ile bağlantıda olduğunuzu ve Dünya Anne ile aranızda yeşil böyle bir şifa enerjisinin aktığını hayal edin. Ve enerjinin aradığını hayal edin ve bedenimden Dünya Anne'ye akması gereken enerjiler nelerdir? Dünya Anne'den bana akması gereken enerjiler nelerdir? İlahi dişil enerjiden bana akması gereken enerjiler nelerdir? İlahi dişil enerjiye benden akması gereken enerjiler nelerdir? Diye sorun düzenli olarak ve tamamen kendinizi bırakın. Kalbimi ilahi anneye açıyorum, ilahi dişil enerjiyi açıyorum, onu olduğu gibi kabul ediyorum ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler deyin ve eril ve dişil enerjimin dengelenmesine niyet ediyorum. Eril ve dişil enerjimin dengelenmesine niyet ediyorum ve izin veriyorum, izin veriyorum, izin veriyorum. Bütün dişillerle barışıyorum. Kendimi de onlara karşı yaptığım her şeyle ilgili affediyorum. Ve onlarla ilgili de hissettiğim bütün olumsuzlukları, her şeyi affediyorum ve serbest bırakıyorum ve özgürleştiriyorum. Bu kadar kolay ve kısa bir çalışma yaparak aynı zamanda da sizi de çok pozitif ve olumlu yönde etkileyebilir.